Babacığım. Hadi şimdi hayvanları tanıtabilir misin?
Bu fil.
Elindeki ne? Ha, o ne? O ne babacığım?
Bu fil.
Hangisi?
Bu
Tamam. Öteki ne yanındaki?
goril.
Hangisi goril? Elindeki mi goril? Ha, o goril. Peki elindeki ne? İsmi ne onun?
Monkey.
İsmi ne peki onun? İsmini koydun mu?
Man.
Monkey mi koydun?
Evet.
Peki. Peki çadıra ne zaman, neden koyuyorsun? Çadır mı yaptın sen şimdi yastıklardan?
Evet.
Ha, yağmur yağdığı zaman içine mi giriyorlar?
Evet.
Ama Kerem, hayvanların karnı tok olunca, tamam mı? Biraz da böyle büyüdükleri zaman Kerem kendilerini koruyabilirler. Çadırın içine girebilirler, ıslanmayabilirler. Doğru mu?
Doğru.
Tamam babacığım. Peki sen şimdi onlara yemek verdin mi? Mamaları nerede bunların? Ne verdin yemekleri o yemek olarak?
Bakalım şeysi bu. Bu.
Ne verdin babacığım?
He?
Ne verdin? Portakal verdin. Üzüm verdin. Domates verdin. Muz verdin galiba. Doğru mu?
Verdim işte.
Tamam. Karınları doyduysa o zaman yağmur yağmaya başladı. Islanmasınlar. İstersen çadıra sokabilirsin onları. Ama hepsi girmesi lazım.
Job, boogie, job, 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 job.
Allah Allah.
Job, boogie, job, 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 boogie, job.
Hadi bakalım. Tamam. Şimdi sıra kimde?
Boogie,
Gorilde. Çok akıllı bir goril o, biliyor musun?
Bakalım çıkıyor mu?
Hı.
Çıkmıyor. Büyük goril.
Sığmıyor mu? E yemek yedi tabii canım. Yemek yedi büyüdü.
Ha? Bir de geri küçükmüş.
Yemek yedi büyüdü. Tamam peki. Öteki?
Giyebilirsin de.
Fil, ama filin hortumu. Allah'ım bak. Kerem. Fil düştü.
Giy.
Fili kaldır. Fil ağlayacak. Heh, girdi mi?
Giyemiyor bak, giyemiyor, çok büyük.
Biraz yer var sanki orada, girebilir sanki. Bence biraz dikkat et, dikkat edip sokabilirsin onu oraya. Heh, bak girdi. Tamam, süper. Şimdi yağmur yağıyor. Peki o zaman ıslanmayacaklar bunlar Kerem, doğru mu?
Ben üşeniyorum, ben üşeniyorum yağmurda.
E peki sen de girebilir misin? Yavaş yavaş ha. Yavaş gir. Heh, bak girdin, sen de ıslanmıyorsun. Bence süper oldu biliyor musun Kerem?
Evet.
Bence çok iyi oldu. Peki ne yapıyorsunuz orada? Hepiniz sığabildiniz mi Kerem?
Hı hı.
Rahat mısınız?
Hı hı.
Arkadan çok komik gözüküyorsun biliyor musun? Popon dışarıda kaldı.
E ne zaman çıkacaksınız? Kerem, uyudunuz mu içeride?
Uyduk. Ay!
Ah, Kerem de gelmiş bu sefer. Kerem sen de mi şu an çadırın içindesin? Galiba çadırı yıkacaksın. <laughs> Çıkamadın evet.
Çıkamadım.
Tekrar mı giriyorsun? Bence sen çadırı çok sevdin. Biz artık kamp yapmamız lazım değil mi Kerem?
Evet. Popom dışarıda kaldı.
Gördüm. Biraz komik duruyorsun.
Baba, baba, baba.
Bence daha büyük çadır yapabiliriz. Doğru mu Kerem?
Baba yıktım çadırı.
Tamam babacığım. Hadi şimdi el salla kapatalım bu videoyu. Bir dahakine daha büyük bir çadır yapalım. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi el sallamayacak mısın? <laughs> Tamam bakalım.
Şay.